Evet arkadaşlar geldik. E, Hatred Blade aldık üç tane. Artı bir. Bunları seriden şöyle bir artı üç yapayım ben. <clears throat> Evet arkadaşlar artı üç oldu şimdi. Şöyle bir ön izleme tam şuradayken basıyoruz ve geldi. Ön izleme tam ikinci şey olduğu zaman geldi. Bir daha ön izleme tam sarıdayken basıyoruz. Yandı lan. Tamam. Bunların gelmesi lazım. Gel oğlum. Geldi. Bunun da gelmesi lazım ki bizi kay tamamdır. <clears throat> İki tane başlık. Şu an Hundred beşlerin fiyatları. Hundred. Bunları e, Akdonaus'ta satacağımız için buradan bakıyoruz. Şu an beşleri tamam, ben de bunu e, şey yapacağım. kırk meydan koyacağım abi. Dur bir dakika. Nereye gidiyoruz lan? Emirleri. Ya da ben de otuz dokuzdan koyayım. Garanti olsun. Bunları on dokuz M'den aldım. üç tane almışım. Biri yandı. Şimdi e, yetmiş sekiz M yapıyor. yirmi bir M de üstümde var. E, nereden baksan doksan bir G B yaptık yine. Hiç bu sefer başka bir şey bulaşmayacağım. otuz dokuz M'den bunlar satılır. Bunun yanı sıra hemen e, Darkness gireceğim. <clears throat> Çünkü bugün Darkness'tan inanılmaz itemler aldılar. Umarım bize güler gibi geliyor. Hadi bismillah diyelim. Direkt boss, ana boss'u göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar Darkness'ın sonuna geldik. Bakalım inşallah biz de alabiliriz. Bugün çok kişi item aldı. Bakalım bizi güler mi? Şu an görev var diye izle girdim. Dün acayip bir şekilde görevi bitirdim. Görev açılmış. seksen dörtten sonra herhalde bir saat içerisinde tekrardan açılabiliyormuş. Garip bir şey ya. Bilsem öyle girerdim. Hadi oğlum be. Yaptın onu. Verdin onu bize. Ve hiçbir şey yok.
Evet, geldik bir Dragon'a daha. İnşallah bugün yüzümüzü güler mi? Dün Elvin Bow istedim. Gitti partimdeki adam attı, bana atmadı ya. Hadi bakalım inşallah. Öleceğim lan. Ya bir de öyle bir sığır parti denk geldim ki. Abi presler el atmaz. Atak yapmaz. Ben prestim der. Ondan sonra asaslar vurmaz böyle. Bekler. Yani değişik değişik bir parti denk geldim. Allah'ım bir de hepsi yetmiş level. Cık. Harbiden sığırlar ya. Hadi inşallah şöyle bir yüzüm gülür. Hadi lan. Heyecan yapıyorum. Şu böyle ölmeye yakın. İnanılmaz bir heyecan basıyor. Belki. Hadi lan. Evet, geliyor geliyor geliyor. Kesin otuz, otuz iki buçuk K. E, basıyorum. Açıyorum. Alttan bakıyorum kimse bir şey düşmedi. otuz iki buçuk K. Neyse arkadaşlar, iki tane solom var. Onları da boşlarını göstereyim. Oradan da artık farm gibi bir yer bakarız. Evet arkadaşlar, ikinci solomuzun ilkini geldik. Grupla Darkness yüzümüzü güldürmedi ama yani zaten bunu farm artık, e, farm için giriyoruz. X P için değil. Vallahi atarsa çok güzel olur. Atmaz canı sağ olsun diyeceğim ama bir versin artık ya. Bir görelim ya şöyle. Hadi bakalım. Diğer dragon güldürmedi, sen güldür bari oğlum ya. Ben diyorum ki niye combo yapamıyorum? Evet, pot attı. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Son solomuzun son boss'unu geldik. Ümidim kalmadı artık bugün. Her zaman gibi olduğu gibi. Atarsa atar, atmazsa atmaz. Yani hani alıştık artık. Millet item yığdırıyor. Bazen bir adam item aldığı zaman arka arkaya iki üç gün daha alabiliyor. Biz ise bir ayda iki ayda anca bir tane item, o da iki emlik bir emlik de <laughs> item alabiliyoruz. Yani sağ ol Rise Online. Teşekkürler yani. O kadar emeklere, uğraşlara. Yani böyle ne bileyim. Ya bir gün verme, iki gün verme, üçüncü gün yine insanı tatmin edeceğim.
Yani başladığım günden beri üç buçuk ay, üç ay falan oldu. Adam akıllı bir item alamadık hiç ya. Evet, pot. Evet arkadaşlar. Şimdi zindanlar falan bitti. Şimdi bir tane farm yeri arayacağız. Orada farmlayacağız. Karar verirsem çeker gösteririm. Evet arkadaşlar, farm yeri ararken Brutal'da e, parti buldum. Şu an yüz yetmiş dokuzdan kestik, yüz sekseniye doğru gidiyoruz. Ya geç farkını vardım. Biraz daldım böyle. Biraz K S M as muhabbetleri vardı. O yüzden çekmeyeyim dedim. Şimdi rahatlayınca hem şöyle görün partidekileri. Yani bilmiyorum, durabildiğim kadar burada durmaya çalışacağım. Umarım inşallah drop da alırız. Bir tane Archsword geldi demin. Bir tane Brutal geldi. Brutal fazla para etmiyor ama artık olduğu kadarıyla oluyor lan. Heh. Yavaştan yavaştan böyle yapa yapa karakterimizi yükselteceğiz inşallah arkadaşlar. yüz seksen üç. Ya K'sı hiç eksik olmuyor. Şimdi üç yüz K X P geliyor normal. Millet burada kasması. <coughs> Pardon. Yani hakları iki yüz seksen K bana geliyor sadece. O yüzden abi devam bakalım. Eğer drop drop gelirse tekrar gösteririm ben size. Evet arkadaşlar, görevimizi bitirdik çok şükür. Demin bir X P attım. Onun dışında bir <laughs> sorun yok. Şimdi verelim bakalım yüzde elli bir otuz beş kaçı gelecek? Tak yüzde yetmiş bir elli bir. Şimdi e, Hadar'daki Dragon'larda görev var. Şu. Bunu yapınca büyük ihtimalle yüzde doksan doksan beş oluruz. Parti ka-, sabahçıysa yarına seksen beş oluruz büyük ihtimalle. Bir gidelim bakalım, parti bulabilirsek, e, açar bir gösteririm. Ondan sonra devam ederiz. Bir de Archward düştü ve Brutal. Şimdi bunu ben bir basacağım. Orada size gösteririm hemen kısacık. Ondan sonra X P gideriz. Göreve pardon. yedi tane çekelim. Şöyle seriden bir. Hadi oğlum. Animasyonu kapatalım. <clears throat> Bir de çok lag var ya. Çok fazla oyuncu olduğundan herhalde. Şöyle üç yaptık bunu da. Evet arkadaşlar. Bir ön izleme tam ikincide gelirken yok olmadı. Bir ö-, ön izleme gelirken burada basıyoruz. Geldi. <clears throat> Bir ön izleme Hadi oğlum bir tane daha. Ve tam tutturamadık ama inşallah gelir. Geldi. Bu sefer bunu burada basacağım. Bunu da üç ön izleme atalım. bir, iki, hadi oğlum. üç. Gelsin, biraz bekleyelim şöyle bir. Anvil bir kendisini gelsin. Bastım abi. Gel hadi be, üzme beni. Gel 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 gel. Yandı. <laughs> Yine eski yerine bunu direkt atmayacağım. Biraz bekletelim bari. Onem oradan çıkartalım. Yanma be. Geldi. Yani ya bak bu seriden artık beş olacak, görüyorsunuz mu? Tak. Yandı. Hadi oğlum. Şunu kapatacağım. Sen gelirsin artı altı olursun be. Hadi bütün karımızı, zararımızı çıkartırsın. Şöyle basıyoruz. Bastık ve yandı. Evet. Zarar zarar zarar. Evet arkadaşlar şu an e, Dragon King'e geldik. Görevimizi yapıyoruz. İnşallah yatan matan olmaz. Bir tane B P'miz var. E, nerede o? Şu an e, altmış beş tane oldu. yüz seksen tane keseceğiz. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi görevleri falan bitirdim. yüzde doksan bir, seksen dört, seksen beş olacak inşallah yakında. Ve bayağıdan beri e, farm atmıyorum. O yüzden şöyle bir tur S C'ye basıp bir saat boyunca burada bir takılacağım. Bakalım eğer drop mrop alırsak onları sizlere göstereceğim. Şöyle bir e, göstereyim nasıl kestiğimi. Hemen. Öyle oğlum. Bayağıdan beri atmıyorum solo. Umarım güzel bir sonuç alırız. Bir de skill barımı değiştirdim. Daha düzenli olsun. Biraz alışayım da buna. Çünkü yakında artık lazım olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, Andıt'ta çok darlandım. Satire geldim. Ha dedim bir döneyim keseyim. Warrior Imperial ayakta kalktı. Allah bereket versin. Ya gecenin bir de şu an şey pardon sabahın altısı dedim ki rahat içeri çıkar belki şey olur. Ama abi adamlar bir parti dolaşıyor hani böyle bilmiyorum yani bir salın ya farmları.
Arkadaşlar dedim ki satiri, satiri bırakayım. Ondan oraya gideyim dedim. Şurada gördüğünüz gibi Maga Imperial attı. Allah'ım niye yani onu atıyorsun ki <laughs> şimdi? Ya para yapan atsana, ba- artı basalım satalım. Canını yediğim ya. Ulan oyun. Ya sabahın altısında yani hiç olmayacak bir şekilde arkadaşlar inanılmaz bir P K dönüyor. Böyle bir şey yok ya. Adama sadece slot basıyor ya. Başka hiçbir şey yapmıyor. Rüyanızda mı gördünüz? Ne yaptınız? Anlamıyorum ki ya. Lan şu mageler keşke para yapsa da. Arkadaşlar kaydı kapatmamışım. üç item iki at kaç iki item attı herhalde ya. Şunu şunu. Şu para yapıyorum bilmiyorum ama yapsa bile üç yüz k iki yüz k bir şeydir. Güzel gidiyor ya. Bir yandan film izliyorum, kusura bakmayın. Hadi bakalım. Devam. İşte bayağı bir darlamadan sonra tekrar kendi sodum geldim. Bir tane Face'tir attı. Yani kaç saattir hiçbir şey yok. Yani bilmiyorum bakalım. Hep burada ikinci seyircim arkadaşlar. Çünkü çok bir şey yapamadım. Full bir, par- bir parti bir parti adam geldi. Ya tam kesiyorum. Allah'ta X P yapmadım. iki üç kere yattım. N P verdim işte, ansın saldırıyorlar böyle görünmez gelip. Ama valla umduğum gibi değil ya. Ben Hadrit falan alırım diye düşünüyordum ama. Arkadaşlar dedim ki on, e, kaç bu dokuz dakikam var. Revenue R P geleyim. Belki G S düşer. Şöyle abi bir tane G S aldık. Valla e, Andut güldürmedi ama. Nerede o? Şuradan göstereyim hemen. Nerede lan o? Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi Golden Snake. Tertemiz. Bir dokuz dakika daha buradayım. Sonra artı basmaya gideceğiz hep beraber. Bakalım bir tane daha alabilir miyiz? Hadi bakalım. Harbiden düşürdüm. Andut beni bayağı bir üzdü. Bunları artı beş yapabilirsek mükemmel olacak. Şöyle bir seriden üç yapalım. Bunu artı altı yapacağım. Çünkü artı altısı para yapıyor arkadaşlar. O yüzden eğer geçebilirsek güzel olacak bayağı. Tamam, bunlar seriden üç oldu. Face'i Face, Face'i gönderiyorum ya. Face'i gönderdim. Gel hadi oğlum be. Üzme lan. Geldi.
Kişiler listende Feyzi'yi görmüyorum. Kime mesaj göndermek istiyorsun?
Lan.
Kapansana Siri. Neyse arkadaşlar. Golden Snake'de dört gelir mi? Geldi. Şimdi dananın kuyruğu kopacak. Şöyle bir ön izleme. Hadi gel be oğlum ya. Hadi be oğlum gel be. Şöyle bayağı bir şey yapıyorlar. Sonra bir bırakıyorlar, tak artı beş. Ya bu bilmiyorum, yanarsa yanmasa artı beş. Hadi la oğlum. Şöyle ön üzme yapıyor. Şöyle bir koyuyor, tak yandı. Ya, geçti. Evet, şimdi bu çok önemli. Bu çok önemli abi. Bunu beş yapıp yirmi mi satacağım. Eğer geçerse. Şimdi ben bunu çok istiyorum ya arkadaşlar. Bu geçmeyecek. Yani bu hepsi yanca. Zaten bu beş oldu. Bakarız beşe, durum göre artı altı yapabiliriz. Şöyle gönderdim. Geldi. Tamam. Şimdi bunu artı altıya basacağım. Eğer yanarsa bunu göndereceğim ya. Artı altıya, ama içimden bir ses diyor ki bu artı altı olacak. Ama içimden <laughs> gelen şeyler çok kabul olmuyor ama arkadaşlar. Ya hak geldi lan, artı altı oldu valla. Tamam. Bu artı altısı elli altmış M. Şunu bir bakalım. Artı beş ne kadar? Face. Arkadaşlar artı beşi on iki M'miş. Ee, varıyor diyelim. Şöyle hemen fiyat düşükten yapalım. A-, artı biri on bir M. Bunun artı altısı ben elli M falan gördüydüm. Neyse bunu kırk beş M'e koyarız. Satır satılır. Ee, Golden bakalım. Golden Snake. Artı altısı otuz M. Dur şöyle yüksekten yapalım. Artı beşi on üç M mi? Abi bunlar basılır ya. Basalım mı chat? Diyeceğim ama şaka yapıyorum arkadaşlar. Golden daha değerli ya. Golden basacağım ama şöyle bir dörde geçelim abi. Şimdi dörde geldik. Ya bunların altıları para yapabilir büyük ihtimalle. O yüzden ya gelmesi lazım bunların. Da içimden bir ses Golden at diyor. Kesin bu yanacak. Totem bu arkadaşlar. İçimden bir ses bir şey diyorsa yani kesin şeydir yani. O yüzden Çok da şey yapamıyorum ama ya gelmesini istiyorum. Çünkü çok boş bir farm oldu. Umarım gelir ya. Yandı. Yandı. Vallahi yandı. Sen geçeceğim mi lan? Hadi geç be oğlum be. Güzel. Artı altı face geldi. Bunu kaçmış bu? on bir on üç. Golden dört aldım. Şey Golden artı bir aldım. Basayım dedim. Ama paramız yetişmedi. Şimdi ben bunu kırka koyacağım abi. Direkt satılsın. Hatta kırk iki buçuk koyayım da. beş yüz. Burada yirmi beşi var. Bunda yirmi iki buçuk. Şöyle koydum abi. altmış altı. Bunlar yaptı. Ee, seksen diyelim bunları. Hatta otuz beş diyelim. yetmiş burası. altmış burası diyelim. Ee, ne yaptı abi? otuz M yaptı. Allah bereket versin. Koydum. Satılırsa gösteririm zaten. İnşallah satılır. Şöyle bir dans edeyim size. Hop hop hop. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.